Kendilerince planları kusursuzdu. Böylece 17 Aralık'ta büyük bir heyecanla, büyük bir umutla harekete geçtiler. Herkes rolünü oynadı. Herkes kendisine yazılan senaryoyu uyguladı. Ama bir şeyi unuttular. Hep söylüyorum ya, onların bir hesabı varsa milletin de bir hesabı var. Onların bir tuzağı varsa Allah'ın da bir tuzağı var. Milletin hesabı Allah'ın takdiri galebe çaldı ve hesapları, tuzakları, oyunları, senaryoları alt üst oldu. Aradan 2 ay geçmiş olmasına rağmen başarısızlığı hazmedemiyor, yanlış yaptık demeyi gururlarına yediremiyor, ayakta duruyormuş gibi yapıyorlar. Bu darbe girişiminde, bu saldırıda her kim yer aldıysa ve alıyorsa şu anda zaten rezil olmuştur, çok daha rezil olacaktır. Şunu da çok açık söylüyorum. Bu darbe girişimi hesapsız kalmaz. Hesapsız kalmayacak. 27 Mayıs hesapsız kalmış olabilir. 12 Eylül ancak 30 yıl sonra yargıya intikal etmiş olabilir. 28 Şubat 15 yıl sonra yargılanmış olabilir. 17 Aralık darbesi inşallah o kadar gecikmeyecek. Önce millet, sonra yargı bu darbe girişiminin hesabını mutlaka soracaktır. Şimdi bakın değerli arkadaşlarım. Dün iki gazetede tarihimizin en büyük dinleme skandalı biliyorsunuz deşifre edildi. Bir tek dosya içinde her görüşten, her fikirden, her siyasi partiden kendileri hariç 2287 kişiyi dinlemişler. Bunların bir kısmı defaatle dinlenmiş. Dikkatinizi çekiyorum. Bu liste sadece bir dosyaya ait. Buna benzer daha onlarca dosyanın, daha binlerce dinleme klasörünün olduğu tahmin ediliyor. Bakanlarımızı, milletvekillerimizi, genel başkan yardımcılarımızı, danışmanlarımızı, bürokratları, herkesin ailesini, parti genel merkezlerini, STK'ları, gazetecileri, yazarları yıllarca dinlemişler. 3 yıl asgari. Birbiriyle hiç alakası olmayan isimleri sözde bir terör örgütü şüphesinin altına koyup yıllarca insanların özel hayatlarını takip etmişler.
Değerli kardeşlerim, bunların çoğu hukuksuz. Hukukta yeri yok. Böyle bir dinleme. Tamamen skandal. Hukuksuz olarak başlamış, hukuksuz olarak devam etmiş. En temel hukuk ilkeleri, hukuk usulü çiğnenmiş. Eğer HSYK son değişimi İstanbul'da yapmamış olsaydı bunlar meydana çıkmayacaktı. Bu değişim neticesinde bu defa önlerinde bu klasörler, bu dosyalar görününce gerçek ortaya çıktı. Geçmişte CHP ve MHP işte bu hukuksuz kayıtlarla şantaj yaptılar. Ama ne CHP ne MHP bunun idrakinde olmadı. Şu anda bunu bize yapıyorlar. Zaten ben dinleniyordum. Daha önce bunu söyledim. Sayın Cumhurbaşkanımızla ilgili de söyledim. Ama nedense birileri bunu anlamamakta direndi. Hükümetsiniz çözün. Hükümetsiniz çözün dediğiniz kişiler şu anda bu devletin içerisine işte devletin içinde memur olarak görev yapmaya başlamış kişiler. Biz niye internet yasasını getirdik önünüze? İşte bunun için getirdik. Niye Milli İstihbarat Teşkilatı ile ilgili düzenlemeyi şu anda huzurunuza getirdik? İşte bunun için getirdik. Eğer bunlar olmazsa bu düzenleme olmaz. İşte en son TÜBİTAK olayı. Aynen bu durumda. Bakın TÜBİTAK'ta yeni bir yapılanmaya bakanımız şu anda gidiyor ve çok enteresan, devletin kriptolu telefonlarını bile oradan dinliyorlar. Bu kadar bunlar alçak. Bu kadar. Yani bir cumhurbaşkanı başbakanıyla konuşamaz. Başbakan bakanlarıyla konuşamaz. Konuştuğu anda bunlar dinleniyor. Nerede? Orada. Merkez orada. Ve bakın değişiklik yapıldığı anda hopladılar. Hemen kendi gazeteleriyle bunu farklı yere çekmeye başladılar. Niye? Çünkü ucu oraya dayanıyor. Bunlarla ilgili hepsiyle ilgili yasal süreci işleteceğiz. Bunların izini süreceğiz. Bunlar bu şekilde kalamaz. Kaldığı sürece bu ülkede inanın ailelerin mahremi diye bir şey kalmaz. Devletin mahremi diye bir şey kalmaz. İşte bu hukuksuz kayıtlarla binlerce kişiye bunlar bu şantajı yapabilirlerdi.
Yine yapabilirler. Daha henüz durmuş değiller. Doğrudur. Eğer 17 Aralık darbesi gerçekleşseydi belki de bütün bu isimleri toplayıp içeri atacaklardı. Dün o gazetelerde çıkan isimlerin belki de kahir ekseriyeti şu anda içeride tutuklu olacaktı. Çünkü mekanizmayı buna göre çalıştırıyorlar. Şimdi dün gün boyunca darbe medyasından çıt çıkmadı. Çıktı mı? Çıkmadı. 17 Aralık darbesinin figüranı olan gazetecilerden, yazarlardan çıt çıkmadı. CHP ve MHP bu büyük skandal karşısında çıkıp da ciddi bir iki cümle bile kuramadı. Neden susuyorlar? Neden konuşmuyorlar? Bu dinlemeleri yapanlara, bu dinlemelerin arkasındaki paralel örgütle neden bir çift söz söyleyemiyorlar? Üç maymun oyununu daha ne kadar sürdürecekler? Bakın dün bazı gazetelerin internet sayfalarında tarihin en büyük dinleme skandalı ile ilgili bir tek satır haber yer almadı. Ama bu dinlemelerin arkasındaki paralel yapının elebaşı bir açıklama yaptı. Bütün o gazeteler manşetten haber verdi. Paralel yapının elebaşı çıkmış, biz yapmadık diyor. Ya kapalı kapıların ardındaki veya ardındakini duyduk diyen siz değil miydiniz? Birilerini takip eden, aluftaya gideceğini öğrenen, orada bir komplo sezen, sonra o kişiyi uyaran siz değil miydiniz? Elinizde buna benzer başka vakaların olduğunu itiraf eden siz değil miydiniz? Bizim dışımızda bir kişi daha çıkıp, bir siyasi parti daha çıkıp sen bu kapalı kapıların ardındakini nasıl duyuyorsun? Sen bu haberleri nasıl alıyorsun? Sana bu bilgiyi kim nasıl ulaştırıyor diye sordu mu? Veya sormayacak mı? Buradan ben şimdi yargıya sesleniyorum. Bu suç itirafını daha ne kadar duymazdan geleceksiniz? Bu röntgenciliğin hesabını daha ne kadar erteleyeceksiniz? Ben şimdi CHP'ye de sesleniyorum. Senin genel başkanınla ilgili o ahlaki olmayan görüntüleri verenler de bunlar. Daha ne kadar buna sessiz kalacaksınız? Sayın Baykal, sana da sesleniyorum. Bütün bu olanlardan sonra hala daha sen neyi bekleyeceksin? Aynı şeyi MHP'ye de söylüyorum. Sizin de genel başkan yardımcılarınız veyahut da grup başkan vekillerinizle ilgili o çıkan yayınlar, işte onlar da yine aynen bu yapının görüntüleridir.
Artık mızrak çuvala sığmıyor. Her şey ortaya açık net çıkmaya başladı. Yargı içinde bu paralel örgüte, tabii ben burada yargının tümünü kastetmiyorum. Dürüst olanları kastetmiyorum. Bir kısım yargı diyorum. Bu paralel örgüte, bu çeteye karşı yüreklice mücadele verecek, bu hukuksuzluğun, bu dinlemelerin hesabını soracak örgüt liderlerinden değil, milletinden emir alan hakim ve savcıların olduğunu biliyorum ve onlara güveniyorum. Susan herkes bu insanlık dışı suça ortak olur. Dinlendiğini bile bile bu alçakça skandala sessiz kalan bu skandalın paydaşı olur. Ben bu ülkede hakimlerin, savcıların dinlendiğini de biliyorum. Kendileri de biliyor. Çünkü onlara da kumpas yaptılar. Onları da istedikleri istikamette kullanmak üzere zaman zaman şantajla üzerlerine gittiler. CHP ve MHP susarak, sessiz kalarak, korkarak işte bu paralel örgütün vagonu olarak bir bilinmeze, bir uçuruma doğru hızla ilerliyorlar. Biz susmayacağız. Biz korkmayacağız. Tekrar ediyorum. Topla, tüfekle, silahla, işgalle alınamayan bu güzel ülkeyi dinleme skandallarına, tehdide ve şantaja teslim etmeyeceğiz. Allah'ın izniyle, milletimizin desteğiyle bu paralel örgütün, bu paralel yapının bütün rezilliklerini tek tek ortaya dökecek, bunları da bunlarla birlikte yürüyenleri de sokağa çıkamayacak kadar mahcup hale getireceğiz. İnanın 40 yıldır kandırdıkları, 40 yıldır duygularını istismar ettikleri, emeklerini çaldıkları kendi tabanlarının dahi yüzüne bakamaz hale gelecekler. Müslümanlara ve kendi ülkelerine yaptıkları büyük ihanetten dolayı inanın aynaya bakamayacak, kendi yüzleriyle yüzleşemeyecek bir duruma düşecekler. Milletin müsterih olsun. Dinlenen tüm vatandaşlarım da müsterih olsun. Biz yeni internet yasasını tekrar ediyorum, işte bu şantajın, bu tehdidin önüne geçmek için çıkardık. Niyetimiz buydu. Ama bunu ne CHP anladı, ne MHP, ne MDP anladı. Bunların yayınlanmasına, dağılmasına, bunların insanımızı rencide etmesine müsaade etmeyecek bu skandaldan ülkemizi yine biz düzlüğe çıkaracağız. Değerli milletvekili arkadaşlarım, bu hafta Yoğun bir şekilde çalışarak, gündemimizdeki önemli yasaları çıkararak inşallah hafta sonuna kadar meclisi bunlarla yoğun çalışmak suretiyle belki meşgul edeceğiz ama ardından tatil etmiş olacağız. Gündemimizde biliyorsunuz şu anda bir torba yasada kalan bazı maddeler var. MİT yasa tasarısı, dershaneler tasarısı ve demokratikleşme paketi var. 1983'te müdahale döneminde hazırlanan MİT yasası artık dünya şartlarına uymuyor. Kim ne derse desin. Arkadaşlar, MİT yasası Amerika, Avrupa, bütün buralardaki istihbarat örgülerinin yasaları incelenerek onlardan daha ağır değil, tam aksine onların aslında gerisinde olan bir yasa tasarısıdır. Bunu da bilmenizi istiyorum. Bazıları böyle ileri geri yazıyor. Yok işte MİT şöyle oluyor, MİT böyle oluyor. MİT başbakana bağlı olur mu? Dünyada nereye bağlı ya MİT? Bunu bir öğrenmek lazım. İstihbarat teşkilatları dünyada nereye bağlı? Ya bunlar nasıl siyasetçi? Bunlar nasıl köşe yazarı? Bunlar hiçbir yere bakmadan ileri geri yazıyor, çiziyor veya konuşuyorlar. Ya dünyada MİT dediğiniz örgüt ya devlet başkanına bağlıdır ya başbakana bağlıdır. Bunun dışında bir başka yere bağlı değildir. Tamamıyla bunların dışında bağımsız değildir. Bir devlet başkanının, bir başbakanın MİT gibi bir örgütü olmayan devlet devlet değildir ya. Böyle bir şey yok. Bunlar bu kadar cahil ya. Bu kadar zavallı bunlar. Böyle bir şey olabilir mi? Ve biz Büyük Türkiye'nin ihtiyaçlarını karşılamakta yetersiz kalıyordu. Onun için MİT'i güçlendirmemiz gerekiyordu. 2023 hedeflerimiz, geniş ufkumuz ve vizyonumuz çerçevesinde MİT yasasını yeniden ele alıyor, günün ihtiyaçlarını karşılar hale getiriyoruz. Dershaneler konusunda aynı şekilde milletin üzerine, gençlerimizin üzerine adeta karabasan gibi çöken sorunu inşallah ortadan kaldırıyoruz. Ve bununla ilgili adımı istedik ki seçim öncesi atalım ve bu iş artık masamızın üzerinden kalksın. Çünkü bunun içinde de paralel yapının farklı hesapları vardı. Bu hesabın da bir an önce bozulması gerekiyordu. Onun için de bu adımı atıyor ve seçim öncesi bunu bitiriyoruz. Demokratikleşme paketinde de atacağımız adımlarla seçim öncesinde ülkemize nefes aldıracak, ülkemizin yolunu, rotasını aydınlatacak adımlar atıyoruz. Bu çalışmaları tamamlar tamamlamaz da artık sahaya dağılıyor, illerimize dağılıyor, yeni istiklal mücadelemizin sahadaki çalışmalarına başlıyoruz. Benim bu hafta sonu 7 ilim var. Bu 7 ile giderken ben Arkadaşlarımızın sadece günü birlik illerine gelmesini istiyorum. Yani ilinde mitingimizi yapacağımız gün ile gelsinler ama onun dışında meclis çalışmalarına devam etsinler. Çünkü mecliste her zaman, her an toplantı yeter sayısıyla, karar yeter sayısıyla biz gümbür gümbür yerimizi almalıyız ki süratle bu işi hafta sonuna kadar burada inşallah bitirelim. Değerli arkadaşlarım, gerçekten çok yoğun çalıştınız. Gece gündüz çok büyük emek sarf ettiniz. Tüm saldırılara, şiddetlere, hakaretlere